Merhaba. Yeni bir MicroPython videosu ile tekrar birlikteyiz. Önceki videolarımızda üzerinde çalıştığımız ESP8266 tabanlı NodeMCU geliştirme kartının güncellemelerini gerçekleştirip gerekli yazılım kurulumlarını gerçekleştirmiştik. Ve daha sonrasında ikinci videomuzda basit örnekleriyle hem komut satır üzerinden hem de PyCharm yazılımı üzerinden yazdığımız kodları kontrol kartımıza nasıl yükleyebileceğimizi inceledik. Bu videomuzda ise biraz daha network tabanlı bir işlem gerçekleştireceğiz. MicroPython ile NodeMCU'muzu bir web server gibi nasıl programlayabiliriz? Bunu inceleyeceğiz. Web server'dan kastımız NodeMCU kartımıza network üzerinden IP adresiyle ulaşıp bir web sayfasına nasıl www.toptangibial.com veya www.google.com gibi nasıl ulaşabiliyorsak NodeMCU kartımıza da bir IP adresi üzerinden ulaşıp bu web sayfası üzerinde NodeMCU'muzla ilgili bazı verileri gösterme, mesela pin verileri olabilir. Veya NodeMCU'muza bir işlemi yapması için bir veri gönderebiliriz ya da bir pinimizi tetikleyecek bir işlem yapabiliriz. Şimdi bir program ile devam edelim. Bir proje oluşturalım tekrar PyCharm yazılımımızda. Adı da video 3 proje 1 olsun. Proje dosyamızı açalım.
Yeni oluşturduğumuz projede ilk başta isterseniz önceki videomuzda gördüğümüz ayarlar işlemini gerçekleştirelim. MicroPython'ı aktive, enable etmek için yapılması gereken işlemleri yapalım. Cihazımızın hangi port üzerinde bulunduğunu ayarlayalım. Ve daha sonrasında projemizi yazacağımız bir Python dosyası oluşturalım. Yine adına main.py diyelim. Ve ESP8266 kartlar için bazı requirements'lar mevcut. Bunları yüklemesini sağlayalım. O arada biz gerekli kullanacağımız kütüphaneleri yazmaya başlayalım. Gene Machine kütüphanesini kullanalım pinlere erişebilmek için. Ve network bir ağ bağlanabilmek için gerekli kütüphane olan network kütüphanesini import edelim ve soket programlamada kullanılabilen soket kütüphanesini ekleyelim. Ve daha sonra pinlerimizi tanımlayalım. Mesela input okuyabileceğimiz pinler GPIO 0, 2, 4, 5, 12, 13, 14, 15 gibi pinleri ekleyelim ve bu pinlerden kendimize bir IP adresini girdiğimizde bu pinlerin bize logic high mi logic low mu olduğunu gösteren bir tablo oluşturalım örnek olarak bu videomuzda. Pins adında bir değişken oluşturalım ve bu bizim bütün pinlerimizin listesini tutmuş olsun. Yine machine nokta pin ile, pardon, önce i diye bir, hatırlarsak buraya GPIO portumuzun ID'sini yazıyorduk. 1, 2, 3, 4 gibi. Bu sefer ID, i diyelim ve bunu ileriki bölümlerde tanımlayalım. Machine nokta pin nokta in ile buradan bir veri okuyacağımızı belirtmiş olalım bu sayede. Şurada da bir önceki videomuzu hatırlarsanız pinimizi output amaçlı kullanmıştık. Bu sefer input amaçlı kullanacağımız bir pin yaratıyoruz ve bir for ile i değişkenimiz üzerinden bütün portları şu şekilde atayalım. 0 olsun, 2 olsun, 4, 5, 12 olsun, 13 olsun, 14 ve NodeMCU'muzdaki 15 nolu dijital pinler olsun. Bu şekilde pins adında bir dizi oluşturmuş olduk. Ve bu dizi ile pinlerimizi tutmuş oluyoruz. Daha sonrasında bir HTML dokümanı oluşturalım. Bu doküman IP adresi girdiğimizde bize açılacak web sayfasının temelini oluşturacak. HTML olsun bu değişkenimizin ismi de. Buna da bir basit bir HTML dosyası oluşturur şekilde basit bir HTML dosyası yapısı oluşturalım. Ve HTML'imizin içeriğini yazalım. Bir HTML olacak şekilde başlığı olsun. Başlık bölümü. Başlık bölümünde title'ımız olsun. Title'ımıza da NodeMCU Web Server diyelim. Bu title kısmı şu alanda gördüğümüz başlık kısmına yazılmasını istediğimiz değer olacak. Title bölümünü kapatalım ve daha sonra head bölümünü kapatalım. Daha sonra body'mizi oluşturalım. Ve bir başlık verelim buna. H1 ile NodeMCU pinleri diyelim buna. Başlığımızı kapatalım. Ve içerisine bir table oluşturalım. Çerçevesi de olsun. Çerçevesinin boyutları 1 olsun. 1 piksel genişliğinde bir row oluşturalım. Ve bu header kolonu oluşturalım ve pin numarası diyelim. Ve değerini yazalım. Bu row'umuzun ikinci sütunumuz. Bunlar tr ile bir satır oluşturmuş olduk. Ve th'ler ile de başlık olacak kolonlarımızı oluşturduk. Birincisi pin numarası. İkincisi de bu pin numaramızın aldığı değer olacak şekilde. Şöyle row'umuzu kapatalım. Ve daha sonra İçeriğimiz değişken olduğu için az sonra oluşturacağımız bir string ile buraya atalım. Onun için de bir string boşluğu bırakalım. Sonra body'mizi kapatalım. Ve HTML tagımızı kapatalım. Bu şekilde bir HTML değişkeni oluşturduk ve bu bizim web server'da web sayfası içeriğimiz oluşacak. Daha sonra NodeMCU cihazımızı network'ümüze bağlayalım. Bununla ilgili kullanılan network kütüphanesi içerisinde VLAN özelliği var. Biz şimdi bir değişken yaratalım. Bu değişken VLAN olsun. Network VLAN ile bir bağlantı için, network'ümüze bağlantı için, kendi evimizdeki ya da iş yerimizdeki ağa bağlanabilmek için bir değişken oluşturmuş olduk. Ve bunun da özelliği olarak network.sta if vereceğiz. Bu bizim ağa bağlanırken nasıl bir cihazımızın nasıl bir durum sergileyeceğini göstermek için. Mesela bu STA if yerine AP if yazsaydık bu bir access point. Bu sefer kendi cihazımız bir access point olarak çalışacaktı ve evimizdeki bir modeme ya da bir router'a bağlanır gibi cihazımıza bağlanabilecektik. Arada herhangi bir ekstra bir router ihtiyacımız olmayacaktı. Daha sonra bu değişkenimizi aktif edelim. Bağlantı için true diyelim. Ve bir bağlantı var mı yok mu önce onu kontrol edelim if ile. If not, bunun içinde bağlantının olup olmadığını VLAN özelliğimizin is connected ile bağlantımız var mı yok mu bunu kontrol etmiş oluyoruz. Eğer bir bağlantımız varsa bu bölüm true olacak. Not ile bağlantımız yoksa bu işlemleri yapıp tekrardan bir bağlantı sağlayacağız. Serial port üzerinden bir mesaj gönderelim. Mesela A bağlanıyor diye. Serial port üzerinden de debug işlemi için kullanabiliriz bunu. VLAN.connect ile ağımıza bağlanmak için SSID'mizi, bu SSID kendi ağımızın ismi oluyor şu şekilde. Mesela biz EKT001 ağına bağlanacağız. Bu kendi ağımızdaki wireless cihazımızın SSID'si EKT001 ve daha sonra onun şifresini yazmamız gerekiyor.
Daha sonra while not VLAN is connected diyerek tekrar bir döngü ile ta ki bağlanana kadar bunu tekrar tekrar denemesini sağlayalım. Ve eğer bağlantı gerçekleştirildiyse bu while'ın dışına çıkmış olacak. Bu şekilde de network bilgilerimizi seri port üzerinden yazdıralım. Şöyle network bilgileri diyelim ve ağımıza bağlandığında hangi IP adresini vesaire almış, onları gösterelim. Virgül VLAN nokta ifconfig. Bu şekilde artık ağımıza bağlantı işlemini gerçekleştirmiş olduk. Daha sonrasında eğer bir adres tutmak istersek bununla ilgili işlemler yapacağız. Bir adres tanımlayalım. IP adresi tanımlayalım. Bunun için de socket nesnesini kullanıyoruz. Get address info. Buraya 000 verelim IP adresi olarak ve kendi router'ımızdan otomatik IP dağıtmasını sağlayalım. Hangi portu dinleyeceksek, mesela bizim web servisimiz olduğu için 81 web protokolü olduğu için 80 nolu portu dinlememiz gerekiyor ve bununla ilgili 0 ve buraya da bir eksi 1 yazarak adresimizi tanımlamış oluyoruz. Bu bizim dinleyeceğimiz kendi cihazın kendi IP adresi üzerinden 80 nolu portlara gelecek cevapları dinlememiz gerekiyor. S adında bir soket nesnesi oluşturalım. Bu soket nesnesiyle az önceki adresin dinlemesini gerçekleştireceğiz. S.bind ile az önce verdiğimiz adrese bind ediyoruz. Ve daha sonra s.listen ile s.listen ve 1 yazdığımızda dinleme işlemini aktif etmiş oluyoruz. Burada ne yapıyoruz? Alınan IP adresi üzerinden gelecek bütün talepleri, 80 nolu port üzerinden gelecek bütün talepleri dinlemeye başlıyoruz. Bir dinlenmeye geçtiğini göstermesi için A üzerinden Dinleme işlemi başlatılmıştır diyerek bir mesaj verelim kendimize uyarı olacak şekilde. Daha sonra bir döngüyle sürekli dinleme işleminin devam etmesini sağlayalım. Bir CL değişkeni tanımlayalım. Bu CL'de bizim client'ımız olacak. Bağlandıktan sonrasında yapılacak işlemler için bir client, bir bağlantı gerçekleştirildiğinde olacak işlemlerle ilgili. S.accept diyelim. Bu bir talep geldiğinde bunu kabul etmek için kullanılıyor. Ve buraya da bir client bağlandığını gösterecek şekilde bir mesaj gösterelim. Önce IP adresini yazalım. Bağlantının geldiği ve şu şekilde IP adresi üzerinden talep geldi diyelim. Bu bizim seri port ekranı üzerinden neler olduğunu, kartımızda o an neler olduğunu görmemiz için. Ve cl.file bu client'a göndereceği, client'la aramızdaki haberleşecek dosya olacak. cl.makefile ile client'a bir dosya hazırlayalım. Aslında zaten dosyamızı yukarıda hazırlamıştık. Bu aşamaya hiç gerek yok. Daha sonra az önce hatırlarsanız şuraya bir string boşluğu bırakmıştık. Bu stringimizi dolduracak bir değişken oluşturalım. Ona da rows diyelim. Ve bunu o bölüme atalım. Bir dizi olacak. Tr yeni bir satır ve yeni bir sütun ile ilk az önce yukarıda ilk sütunumuz pin numarası. Pin numarası için bir string değer ve sütunumuzu kapatalım. Value için yeni bir değer için yeni bir sayı yönünde bir değişken alanı açalım ve sütunumuz, satırımızı da kapatalım. Şimdi de dış bölümde bu değişkenlerin içerisini dolduralım.
I2 str p idi ve p nokta value. Bunları da az sonra şu şekilde göreceğiz. Bunlar da bir döngü içerisinde for p in pins şeklinde. Pin, az önce yukarıda tanımladığımız pinlerimizin içerisinde bir for döngüsüyle tek tek pinlerimizi bir p değişkenine atıp onun değerini de bu alana gönderiyoruz. Buradaki p de pin numaramız oluyor. Bu şekilde yeni bir row oluşturduk. Bu row mesela bizde döngü olarak 2, 4, 6, 8 kere döndüğünde 8 satırlık bir HTML bloğu daha oluşuyor. Ve daha sonra bu rows'u şuradaki HTML'imizin içerisindeki S alanına yazmamız gerekiyor. Şimdi de onu gerçekleştirelim. Response eşittir HTML ters slash n nokta join rows ile bunu rows değişkenimizi HTML'in içerisine atmış olduk şu şekilde. Ve bu tümünü de bir response değişkeninin içerisine attık. Response cevap anlamına gelmekte. Client'ın yaptığı request'te bir response, yani bir client'ın yaptığı bir isteğe karşılık verilen cevap şeklinde. Daha sonra bunu client, yukarıda bir client değişkenimiz vardı CL ile. Bu client'ımıza geri gönderelim. Cevap olarak send komutu ile. Bunun bir HTTP üzerinden gelen talep olduğu için şu şekilde HTTP 1.0 protokolü ve cevabını kabul ettiğimiz için OK backslash r n content type, nasıl bir cevap verdiğimizi ve bunun bir HTML dokümanı olduğu için HTML ile ilgili bir standart client'ımızın geri dönen değerin ne olduğunu, bir text dosya mı bir HTML mi ne olduğunu anlayabilmesi için HTML ile ilgili gerekli tanımı ekliyoruz. Ve bunu gönderdikten sonra şimdi de dosyamızı gönderelim client'a. Response değişkenimiz ile ve client.close diyelim. Bu şekilde de client'le olan bağlantımızı sonlandırmış oluyoruz.
Bu her talep için sürekli çalıştığı için her talep olduğunda bir client değişkeni oluşturup bu client değişkenine gelen talebi kabul ediyor ve daha sonra pinlerimizin o anki durumunu oluşturup bir response değişkeni içerisinde hem yukarıda ana HTML bloğumuzu hem de bu oluşturduğumuz row'u bir değişken içerisinde atıyoruz. Daha sonra client'ımıza ilk başta bunun bir HTTP protokolü üzerinden HTML dokümanı olarak geleceğini ve daha sonra da HTML dokümanımızı gönderiyoruz. Şimdi bunu kartımıza atalım. Yeni bir proje olduğu için configuration ekleyelim. NodeMCU web server diyelim mesela. Bir path seçelim. OK diyelim. Apply diyelim. OK diyelim. Ve cihazımıza gönderelim. Bu süreçte de kontrol etmek için PuTTY'yi açalım. Load diyelim 4. Yüklendikten sonra COM4 portunda olduğu için COM4 yapalım. Evet, yüklendi. Ve cihazımızı başlatalım. Ağa bağlanıyor diyor. Ağımıza bağlanmasını bekleyelim. Ve ağımıza bağlandı. Ağ üzerinden dinleme işlemi başlatılmıştır dedi. Burada router'ımızın gönderdiği IP adresi 192.168.1.109. Router'ımızın subnet mask'ı ve router'ımızın DNS'i görünmekte. Mesela bu IP adresi üzerinden cihazımıza bağlanalım. Nasıl bir değer göreceğiz şu şekilde. HTML dosyamızda bir yerde bir hata yaptık. Hemen onu düzeltelim. Title şeklinde. Tekrardan kartımızı atalım. COM4'ümüz açık. Bu şekilde tekrar yükleme işlemi gerçekleştirelim. Yükleme işlemimiz gerçekleşti. Tekrar refresh edelim. Ve gördüğünüz gibi pin değeri ve değer. Mesela 5 nolu pinimiz 0 şu an. 15 0'mış. Diğerleri high 1'miş. Bu şekilde bir işlem gerçekleştirdik.
Daha sonraki videolarımızda buraya sensörlerimizin datalarını ve diğer dataları nasıl okuyabiliriz ya da buraya bir buton ekleyerek nasıl NodeMCU'muza bir komut gönderebileceğimizi göreceğiz. Bu videomuz bu şekilde sonlanmış oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler.